Sevgili öğrenciler, geçen haftaki tarih dersimizde Osmanlı Devleti'ndeki demokratikleşme hareketlerinden bahsetmiştik. Bunlardan Tanzimat ve Islahat fermanlarını işlemiştik. Bu haftaki tarih dersimizin konusu yine Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme hareketleri. Bunlardan birinci ve ikinci Meşrutiyet dönemi özelliklerinden bahsedeceğiz. Avrupa'daki gelişmeleri takip eden Yeni Osmanlılar olarak da bilinen aydınlar, Osmanlı Devleti'nin sadece meşrutiyet yönetimiyle kurtulabileceğine inanmıştır. Meşrutiyet yönetimine geçiş için devletin siyasi, sosyal ve hukuki yapısında bazı değişikliklerin yapılması zorunluluğu üzerine durulmuştur. Osmanlı Devleti'nde Kanuni Esası'nın, yani ilk Osmanlı Anayasası'nın kabulüyle birinci Meşrutiyet döneminin başlamasını sağlayan gelişmeler 10 Mayıs 1876'da ortaya çıkan öğrenci hareketleriyle başlamıştır. Halktan destek gören bu hareket sonucu Sultan Abdülaziz önemli kademelere meşrutiyet yanlısı paşaları getirmek zorunda kalmıştır. Devlet kademelerinde önemli görevlere gelen meşrutiyet taraftarları Sultan Abdülaziz'i tahttan indirerek yerine Şehzade Murat'ı tahta geçirmişlerdir. Kısa süre sonra da 5. Murat'ın yerine meşrutiyeti ilan edeceği teminatı veren 2. Abdülhamit'i tahta çıkarmışlardır. 1876'da 2. Abdülhamit'in emriyle Mithat Paşa başkanlığında bir komisyon kurularak Fransa, Belçika ve Prusya anayasalarından esinlenerek bir anayasa metni hazırlanmış ve padişahın da katkılarıyla 119 maddelik Kanuni Esası, yani ilk Osmanlı Anayasası ortaya çıkmıştır. Aynı yıl Balkanlarda yaşanan bunalıma çözüm bulmak için Avrupalı devletler ve Osmanlı temsilcilerinin katılımıyla Tersane Konferansı toplanmıştır. Osmanlı Devleti bu konferansın yapıldığı sırada 23 Aralık 1876'da Kanuni Esası dediğimiz ilk Osmanlı Anayasası'nı ilan etmiştir.
Kanun Esasi'ye göre üyelerini halkın seçtiği Mebusan Meclisi ve padişahın seçtiği Ayanlar Meclisi olmak üzere iki meclisten oluşmuş Kanun Esası'nın ilanında genç Osmanlıların halkın yönetime katılması düşüncesi etkili olmuştur. Anayasada vekillerin bütün Osmanlıları temsil etmesi yönündeki hüküm bir tarafa bırakılmış, vekiller mensup oldukları ırk veya dinin temsilcileri gibi davranmaya başlamıştır. Meclisteki kargaşa ortamının oluşması ve Osmanlı-Rus Savaşı yani 93 Harbi dediğimiz harbin gerçek olması ve bunu gerekçe gösterilerek 2. Abdülhamit tarafından 13 Şubat 1878'de Kanun Esası'nın kendisine verdiği yetkiye dayanarak meclisi süresiz tatil etmiştir. Birinci Meşrutiyet'e son vermiştir ve 2. Abdülhamit 30 yıl sürecek istibdat yani baskıcı yönetimi başlamış oldu. İkinci Meşrutiyet dönemi. 1908 yılından içeride ve dışarıda gelişen olaylar üzerine İttihat ve Terakki Cemiyeti harekete geçmeye karar vermiştir. Aralarında Niyazi Bey, Enver Bey gibi ünlü subayların da bulunduğu askeri gruplar 23 Temmuz 1908'de Sultan II. Abdülhamit'i Kanun Esası yani ilk Osmanlı Anayasası'nı yeniden yürürlüğe koymaları için çalışmışlar ve bunu kabul ettirmişlerdir. Böylece ikinci Meşrutiyet dönemi başlamıştır. Ve 30 yıllık aradan sonra yeniden mebus seçimi yapılmıştır. 1908 seçimlerinde İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin etkin olduğu ikinci Meşrutiyet dönemindeki ilk meclisi 275 milletvekiliyle 17 Aralık 1908'de açmıştır. Yeni rejime karşı çıkan gerici bir ayaklanma olan 31 Mart vakası yani olayının bastırılmasından sonra Sultan II. Abdülhamit tahttan indirilmiştir. Ardından 2. Meşrutiyet Meclisi 1909'da anayasa değişikliğini kabul ederek siyasal örgütlenme ve toplantı hakkı tanınmış ve Türk demokrasi tarihinde gerçek anlamıyla siyasi partiler kurulmaya başlanmıştır. Böylece daha meşrutiyetçi bir yapı ve gerçek parlamenter hükümet modeli benimsenmiştir.
İkinci Meşrutiyet döneminde Trablusgarp, Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı yaşanmıştır. Bu savaşların yanında göçler, isyanlar, siyasi çekişmeler ve toprak kayıpları gibi pek çok sosyal ve siyasi olaylar da meydana gelmiştir. Yine bu dönemde farklı fikirleri savunan pek çok parti kurulmuştur. Meşrutiyet döneminde yapılan seçimler ve çok partili hayata geçiş denemeleri Türk tarihinde demokratikleşme yolunda atılan önemli adımlar olmuştur. Bu dönemde Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi ve Ziya Paşa gibi aydınlar Osmancılık fikirlerinin önemli savunucularındandır. İslam fikri ise dünyadaki Müslümanlardan bir İslam birliği meydana getirilmesi fikri ve eylemidir. Sultan Abdülaziz zamanında Osmancılık fikrinin zayıflamaya başlamasıyla ortaya çıkmış ve Sultan II. Abdülhamit İslamcılığı fikirlerinin eyleme dönüştürüldüğü bir dönemdir. Bu dönemde ünlü şair Mehmet Akif Ersoy bu fikrin önemli savunucularındandır. Bir diğer fikir ise Türkçülük. Türkçülük akımı Türk birliğini kurmayı hedef alan bir siyasi düşüncedir. Asya kıtasıyla Doğu Avrupa'da yayılmış olan Türklerin birleştirilerek büyük bir siyasal milliyet meydana getirilmesini amaçlamıştır. Ziya Gökalp, Yusuf Akçura, Mehmet Emin Yurdakul, İsmail Gaspıralı ve Ahmet Ağaoğlu Türkçülük fikirlerinin önemli savunucularıdır. Gelecek dersimizde tarih dersimizin konusu sermaye ve emek. El emeğinden makineleşmeye. İyi günler, hoşça kalın.